Yemek yedikten sonra midede ve midenin üst tarafında yer alan yemek borusundaki yanma şikayetleri sık tekrarlanmaya başlandığında sindirim sistemi rahatsızlığı belirtisi olabilir. Mide yanması evde uygulanan basit yöntemlerle tedavi edilebilir. Yaşam şekli değişikliklerine rağmen haftada 2 kereden daha fazla mide yanması yaşıyorsanız ya da mide yanmanız aralıksız 1-2 gün sürüyorsa bir uzman hekime başvurmanız gerekmektedir.
Bugünkü konumuz mide bölgesinde ve göğüste yanma. Mide bölgesinde yanma olduğu zaman genellikle asit fazlalığı sorumlu faktördür. Asit yemek borusuna kaçtığı zaman ve yemek borusunda göğüste yanma, yutma zorluğu, ağza acı su gelmesi gibi bir takım sıkıntılar oluşturduğunda ve endoskopik olarak tetkik edildiğinde endoskopi olarak mukoza yüzeyinde, yemek borusunun mukoza yüzeyinde yaralar oluşturduğu zaman bu hastalığın ismi reflü hastalığı oluyor. Asit bulunmaması gereken yerde bulunduğu için hem hastada şikayeti hem de endoskopik olarak bir takım bulgularda anormalliklere sebep oluyor. Reflü hastalığı özellikle ileri yaşlarda bazı hastalıklardan ayırt edilmesi çok önem arz eder. Özellikle kalp hastalıklarından ayırt edilmesi hastanın sağlığı açısından ve bir takım ölüm gibi komplikasyonları engelleme açısından çok önemlidir.
Aklınıza takılan, merak ettiğiniz tüm soruları yorum kısmından bizlere sorabilirsiniz. Uzman doktorlarımız tüm sorularınızı cevaplayacaktır. Şimdi videomuzu izlemeye devam edelim.
Kalp hastalıklarında göğüs ağrısı genellikle efor sonrası, hareket sonrası ortaya çıkan ve baskı, yanma tarzında yine kendini belli edebilen ağrılar olarak karşımıza çıkabilir. Aynı durum reflü hastalığında da yine hastada söz konusu olabilir. Dolayısıyla hastanın sorgulanırken veya muayene edilirken ağrınız veya yanmanız eforla mı geliyor? Bu soruyu sormak çok önemlidir. Buna ek olarak hastada metabolik sendrom diye tarif ettiğimiz, hastada hipertansiyon, kan yağlarının yüksek olması, yine diyabet gibi koroner hastalık eşdeğeri sayabileceğimiz bir takım bulguların olması, göğüste yanma ve ağrı durumu varlığında mutlaka kardiyolojik açıdan da değerlendirilmesi hastaya önerilmelidir. Kendi konumuza döndüğümüzde reflü hastalığı toplumda çok sık gözüken ve kısa ve uzun vadede bir takım komplikasyonlara sebep olabilen bir hastalık olarak karşımıza çıkmaktadır.
Mideye indiğimizde mide bölgesinde ağrılar asit fazlalığına bağlı ortaya çıkan gastrit veya peptik ülser gibi mide duvarında hasar yapabilecek bir takım rahatsızlıklarla ilintili olabilir. Bu hastalıkların ortaya çıkmasındaki faktörlere baktığımızda en önemli faktörler olarak karşımıza çıkan sık ağrı kesici kullanımı veya midede bir takım asit fazlalığına bağlı problemler yaratabilen helikobakter gibi bir takım bakterilerin varlığı mide asit fazlalığına bağlı hastalıkların oluşmasında en önemli iki faktörü oluşturur. Dolayısıyla biz hastalara mide ile ilgili veya asit problemleriyle ilgili bir problemleri olup olmadığını ifade ettiğimizde hastanın bu bilgileri hekime vermesi çok önem arz eder. Reflü ve dispepsi diye tarif ettiğimiz asit fazlalığıyla ilişkili olan hastalıkların tedavisinde asit miktarının azaltılması ve günlük hayatımızda bir takım beslenme kurallarının uygulanması tedavi için önemlidir. Özellikle sağlıklı beslenme açısından gece geç vakit yemek yememek, sentetik gıdalardan uzak durmak, yine eğer asitle ilgili ciddi problem varsa acı, baharat, çiğ soğan, sarımsak gibi bir takım yiyecek gruplarını mümkün mertebe az tüketmek, kahve tüketiminin, alışkanlığının çok fazla olduğu hastalarda yine bu kahve içim süresinin veya miktarının azaltılması hastanın alması gereken tedbirler kapsamında çok önemlidir. Yine özellikle diğer hastalıklar açısından hipertansiyon, kalp damar hastalığı gibi bu hastalıklar nedeniyle kan sulandırıcı ilaç kullanma durumunda kalan hastalarda bu ilaç kullanımına bağlı bu tür rahatsızlıklar olduğunda bu hastalara asiti azaltıcı ilaç vermek yine çok önemlidir. Bu bağlamda bizim hem yan etki profili açısından hem de etkinlik açısından çok iyi özelliklere sahip proton pompa inhibitörü diye tabir ettiğimiz ilaçlarımız var. Ve bu ilaçlarla birlikte hastanın asit miktarı azaltıldığında hem asit fazlalığına bağlı dispeptik şikayetlerin hem de reflü şikayetlerinin tedavi edilmesinde çok etkin bir tedavi olarak masamızda durmakta ve hastalara bu tür ilaçları verebilmekteyiz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.